Mardin Gazete'den herkese iyi akşamlar. Bugün 30 Aralık 2024 Pazartesi. Bir canlı yayınımızla tekrar sizlerle birlikteyiz. Malumunuz Facebook ve YouTube kanalımız üzerinden sizlere dilimiz döndüğünce Mardin'de gün içerisinde yaşanılan gelişmeleri aktarmaya çalışıyoruz. Her akşam böyle 8-9 saatleri arasında. Bugün de Mardin Gazete'nin mikrofonlarını Kızıltepe'de Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşlara uzattık. 2024 ile ilgili yorumlarını aldık ve 2025'ten beklentileri nelerdir? Diliyorsanız birlikte dinleyelim.
Heyra wele sala 24a hebkî sıkıntılı derbas bû. Hem madî hem manewî. İnşallah sala 25a bi huzûr û bariş û camêrî înşallah wê derbas be. Ev sıkıntıya nav însana derkeve. Ev şerrana înşallah vemre. Xwedê Teala avekê li vî şerî ke û ev sıkıntıyê nav însana înşallah wê xelas be. Em umutlî ne înşallah wê xelas be. Û 25a em ji umûdê 25a beklemîş dikin bi tuna kurmancê dinyayê û İslamê înşallah Xwedê Teala huzûr tevdî tifaqê bi tuna dinyayê em vêya ji Xwedê beklemîş dikin. Û Xwedê yardımcıyê me bi tuna İslamê gişa be.
Û 2025 jî jê xerabtir û ne çêtir e. Ka binê bêjmar çi bîne, va me bilêt kirî belkî ber derkeve heyalê me gerçek bibe. Ku vî evî her em nekarin kiriya bidin û em nekarin bişoxlin û zarokê ku derin mektebê jî em ji mektebê derxin mesref dernakeve, xerclixê wan em nikarin bidin û kiriyê xêniya firiyayê xwediyê mala zaten xwediyê erda zaten bûyî dehî di wijdan nemaye. Walla tu xizmet tiştek tune ma wa soqaqê me wek nav erda ye. Erdê me soqaqê me helê eyn tu dibê qin tu nav erda erebê tajo.
Şimdi tabii ekonomik anlamda biraz 2024 sıkıntılı geçti diyebiliriz. Vatandaşlar çok zorluk çekti, sıkıntılar yaşadı. Ama her şeye rağmen yine de insanların birbiriyle dayanışması, fakirlerin gözetmesi noktasında bazı şeyler görebildik. Bu da iç açıcı bir şeydi. 2025'ten beklentimiz tabii özellikle iktidar kanadının, bizi yönetenlerin daha çok ekonomik adımlarda vatandaşı rahatlatacak adımlar atmasından yönelik bir beklentimiz vardır. Bu da tabii onlara büyük sorumluluk düşüyor. Vatandaşları rahatlatacak adımların mutlaka atılması lazım. Bir esnaf olarak, halkın içinde yaşayan biri olarak ben bu vurguyu yapmak istiyorum. Diğer taraftan siyaset boyutu da tabii ki özellikle barışın hakim olması, memleketimizin artık huzursuzluklardan sıyrılması gerekiyor. Çünkü hakikaten bölgemiz, özellikle yaşadığımız coğrafya çok sıkıntılar yaşadı. Mülteci sorunu olsun, diğer çatışmalar olsun. Bunların son bulması elzemdir. Bunların son bulmasının kesinlikle bir yolunun bulunması lazım. Ona yönelik adımların atılacağını da umut ediyoruz. Bu minvalde de bazı adımların atıldığını görüyoruz. Bu da bize umut veriyor. İnşallah bu sonuca ulaşır ve vatandaşlar artık rahat bir şekilde hiçbir kaygısı, gelecek kaygısı olmaksızın yaşamlarını sürdürmesi en büyük temennimizdir. Yani şu anda Kızıltepe'nin en büyük sorunu tabii işsizliktir. Yani böyle bir meydanlara baktığımız zaman meydanda bir sürü işsiz gencin boş boş dolaştığını görüyoruz. Diğer taraftan atamaların da olmayışı, atamaların durdurulması da tabii ki okumuş gençleri mağdur etmektedir. Ona yönelik de adımların atılması lazım. Diğer taraftan tabii belediye de çok büyük görevler düşüyor. Belediye ekseninde de baktığımız zaman çalışmaların yetersiz olduğunu ve birçok mahalledeki mahalle sakinlerinin çeşitli şikayetlerinin var olduğunu görebilmekteyiz. Bu konuda da tabii ki belediyenin de adım atması lazım. Biz vatandaşlar olarak tabii ki yerelde de genelde de bizi yönetenlerin her şeyiyle vatandaşın kaygılarını, düşüncelerini ve sorunlarını giderecek adımları atılmasını umut ediyoruz yeni yılda.
2024 yılı açıkçası çok da iyi geçmedi. Her yıl yeni umutlarla geliyoruz. 2025'e de mesela çok güzel geçsin isteriz de 2024'te güzel şeyler olmadı. Hem ekonomik açıdan hem işte kadın ve çocuk cinayetleri, dünyadaki savaşın devam etmesi. Yani bunların son bulmasını istiyoruz. 2025'ten tek beklentimiz budur. İnşallah kadınlar ve çocukların daha özgür yaşadığı bir ülke ve tüm dünyada barışın egemen olduğu bir düzen istiyoruz. Tek beklentimiz bu.
2024 yani insanlık için kötü geçti. Ticaret için o kadar iyi geçmedi. 2025 yılı da inşallah hem insanlığa tüm Müslümanlara güzel bir yıl geçirir inşallah. Çeyrişim budur.
Yerelde düşünecek olursanız Kızıltepe'de hem belediye açısından
Kızıltepe'de park sorunu, inanılmaz bir park sorunu ve temizlik sorunumuz var. Yani belediye memnun değiliz açıkçası.
Hangi adımların atılmasını istiyorsunuz?
Temizlik öncelikle, park sorunu mesela hiçbir adım atılmıyor ki zaten Kızıltepe'de. Akışına bırakılmış, büyümüş bir köy.
Evet, bugün Mardin Gazete'nin mikrofonları Kızıltepe'de meydanda vatandaşa uzattık. Vatandaşın beklentileri 2025'ten nelerdir diye sorduk. Biraz umutsuzluk var sanki ama her şeye rağmen insanoğlu yaşadığı sürece umutlu olması gerekiyor. Biz de diliyoruz ki 2025 yılı çok daha güzel geçecek, acıların olmadığı güzel bir yıl diliyoruz. Çok kıymetli takipçilerimiz, bir sonraki haberimiz ise malumunuz 2020 yılında Kızıltepe Cumhuriyet Meydanı, yani halkın tabiriyle Özgürlük Meydanı'nda bir umumi bir tuvalet faaliyete girmişti. Tabii Kızıltepe Meydanı günde belki 40 bin, 50 bin insanın uğramış olduğu bir alan ve burada bir tuvaletin olmaması çok büyük bir eksiklikti. 2020 yılında böyle bir tuvalet faaliyete girdi. Hem esnaf hem vatandaş, biliyorsunuz Kızıltepe Kızıltepe'ye bağlı birçok köy var. Vatandaşlar sabah gelir, akşama kadar alışverişini yapar, eş dostunu ziyaret ettikten sonra kendi köyüne döner. Yani bunun için en çok da Cumhuriyet Meydanı tercih edilen bir alandır. Oraya bir tuvalet çok zaruriydi. Ama maalesef 2020 yılında faaliyete geçen bu tuvalet son 15-20 gündür kapalı. Vatandaşlar kapı önüne gittikleri zaman bir kilitle karşılaşıyorlar. Biz de araştırdık. Tabii belediye yetkilileri orada bir borunun tıkandığını ve bu arızanın giderilmesi için elektrik şirketi ve doğalgaz şirketine yazı gönderdiklerini ve çünkü onların da hatları orada geçiyor. Kendi başlarına orayı kazamazlar. Onu beklediklerini söylediler ama sonuçta burada vatandaşlar mağdur oluyor, esnaf mağdur oluyor. Sıradaki haberimiz bununla ilgili. Birlikte haberimizi izleyelim. Evet, görüyorsunuz. 2020 yılında açılan tuvalet ve kapıda kilit var. Vatandaşlar gidiyor. Yukarıda da lavabo arızalıdır diye bir yazı var. Ama bu 15-20 günden beridir böyle. Yani kurumlar arasındaki iletişimsizlik sorununun cezasını vatandaş niye çekiyor? Yani 20 gün az bir süre değil. 20 günde yeni bir bina dikersiniz. Yani artık sorumlu kimse lütfen Vatandaşların bu mağduriyetini gidersinler. Çünkü oradaki esnaf da şikayetçi. Her gün bizi çarşıda, pazarda gören esnaf burayı niye haber yapmıyorsunuz diyor. Biz de bir <laughs> gazetecilik yapıyoruz ve burada yetkililere sesleniyoruz. Lütfen vatandaşın bu mağduriyetini giderin. Şimdi bazı insanlar altı üstü bir tuvalettir, niye bu kadar sorun, niye bu kadar gündeme getiriyorsunuz? Kızıltepe Cumhuriyet Meydanı, yani vatandaşın tabiriyle Özgürlük Meydanı, insan sirkülasyonunun çok olduğu bir alan. Kızıltepe'nin kalbi, Mardin'in kalbi, inanın Savur'dan, Ömerli'den, Dargeçit'ten, Mazıdağı'ndan düğünü yapan aileler burada gelip Kızıltepe Cumhuriyet Meydanı'nda, çünkü Gümüşçüler Çarşısı, pardon, Altın Çarşısı var orada. Çeyizciler var. İnsanlar gelip burada alışveriş yapıyor. Çevre ilçelerden de geliyorlar. Ve buranın insan sirkülasyonu çok çok yüksek. Günde en az belki 40 bin, 50 bin insan geliyor. Tek temennimiz vatandaşların bu mağduriyetinin giderilmesi ve yetkililerin bir an önce buna el atması. Evet, çok kıymetli takipçilerimiz. Şimdi sıradaki şeyimize bir bakalım. Servet Cemiloğlu, Mardin'in yetiştirdiği siyasetçilerden bir tanesi. Maalesef bugün Servet Cemiloğlu hayatını kaybetti. Servet Cemiloğlu Ömerli'de yerleşik olan Şindi aşiretinin ileri gelenlerinden. <clears throat> Ömerli eski belediye başkanı Servet Cemiloğlu yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle vefat etti. Kalp krizi geçirmişti. Buradan kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine, merhumun ailesine ve geride kalan sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Şöyle internet sitemize bakalım. Böyle başka Mardin Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü Kızıltepe ilçesi Sanayi Mahallesi'nde altyapısı bulunmayan yerleşim alanlarının ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla başlatılan kanalizasyon ana hattı döşeme çalışmalarını tamamladığını belirtti. Sanayi Mahallesi'nde kanalizasyon altyapısı bulunmayan yerleşim alanının ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla başlatılan çalışmalarda sona gelindi. Çalışmalar kapsamında 250 metre uzunluğunda ve 300 metre pardon milimetre çapında kanalizasyon ana hattı döşenerek mahalledeki altyapı ihtiyacı giderildi. Marsu'dan yapılan açıklamada şehrin her noktasında hizmet kalitesini arttırmak ve Mardinlerin taleplerine hızlı çözümler sunmak amacıyla altyapı yatırımlarının devam ettiği vurgulandı.
Evet, bu haberi de böylece geçmiş olduk. Biliyorsunuz bugün pardon pazar günü, yani 29 Aralık pazar günü saat 13.00'da Mardin 21 Kasım Şehir Stadyumunda bölgesel amatör ligde ilçemizi temsil eden Kızıltepe 47 Spor Bitlis Özgüzeldere Spor ile karşılaştı. Kızıltepe 47 Spor konuk ettiği Bitlis Özgüzeldere Spor karşısında maalesef galibiyet alamadı ve karşılaşma 1-1 beraberlikle bitti. Yani Kızıltepe haftayı bir puanla kapatmış oldu. Şimdi malumunuz Kızıltepe maalesef bu sene ligde özellikle üst sıralarda mücadele eden takımlara karşı oynadığı bütün maçlarda puan kaybı yaşadı. İnşallah devre arasında Kızıltepe 47 Spor bu eksikliğini giderir. Eksik bölgelere takviyeler yaparak uzun yıllar sonra bölgesel amatör lige çıkan bu takımımız en azından burada kalır. Şampiyon olamasa da en iyi ikinci olarak playoff'lara da gidebilir tabii. Tek temennimiz bu yönde. Evet, çok kıymetli takipçilerimiz, Kızıltepe 47 Spor haberini de böylece geçmiş olduk. Sırada hemen Mardin'imizin yerel internet siteleri haberlerine de bakıyoruz. Tabii böyle kayda değer şehir yurt dışında, şehir dışında yaşayan vatandaşlarımıza en azından Mardin'imizin o gün gün içerisinde yaşanan fotoğrafını sunmak amacıyla bu yayınımızı tabii yapıyoruz. Mardin Haber Gazetesi'nde Kızıltepe ve Kırsal Mahalle Muhtarları Derneği kurulmuş. Kızıltepe ve Kırsal Mahalle Muhtarları Derneği Başkanı Aziz Karaaslan derneğin kuruluş amacını açıkladı. Karaaslan ilçedeki muhtarlara yeterince hizmet verilmediği için derneği kurma gereği duyduğunu belirterek derneğimiz muhtarlarımızın sorunlarını ele almayı, görev yaptıkları bölgedeki sıkıntılara çözüm yolları üretmeyi ve muhtarlarımız arasında yardımlaşma ile dayanışma bilincini geliştirmeyi amaçlamaktadır dedi. Şöyle bir diğer yerel gazetemiz, yerel internet sitesi Mardin Life'a bakalım. Mısır üretiminin önündeki engel kalksın diye bir haber var. Kızıltepe'de çiftçiler bakanlığın mısır ekimi yasağı nedeniyle mağduriyet yaşadıklarını belirterek yasağın kaldırılmasını talep ediyor.
Biliyorsunuz Tarım ve Ormanlık Bakanlığı 11 il ve bu illere bağlı 50 ilçede 2025 yılında başlamak üzere mısır ekimini suyun az olduğu gerekçesiyle yasakladı. Bu iller hangileridir? Ankara, Aksaray, Eskişehir, Hatay, Kırşehir, Karaman, Konya, Nevşehir, Niğde, Urfa ve Mardin illerine bağlı 50 ilçede mısır ekimi yasaklandı. Tarımsal üretimin planlanması hakkında yönetmelik çerçevesinde hazırlanan düzenlemede bu yerlerde mısır ekimi yasaklandı. Tabii gerekçede yer altındaki su sıkıntısından bahsediliyor. Tarımsal yeraltı su sıkıntısından bahsediliyor. Kızıltepe ilçesinde de çiftçiler bu karara tepki göstererek Rudaw aracılığıyla yetkililere seslerini duyurmak istemişler. Mardinli bir çiftçi olan Abdülkadir Batırhan bakanlığın kararını şöyle değerlendirdi. Biz mısır ekmiyoruz, aç kalacağız, ne ekeceğiz? Biz mısır ekmiyoruz, aç kalacağız, ne ekeceğiz? Bu yıl alternatif ürünler olan soya ve ayçiçeği ekilsin demiş. Ama bu ürünler burada tutmadı. Demek ki daha önce ekmişler, tutmamış. Bundan önceki yıl 3 dönüm üzerine ekilen ayçiçeğinden 150-170 kilo ürün aldık. Olan bize oldu. Çiftçi yine mağdur oldu. Soya fasulyesi hakeza bölgemizde yetişmiyor. Bizim bölgemiz mısır gibi ürünlerin ekimine elverişli bir bölge demiş. Bir başka evet, Hüseyin Batırhan'dan devam ediyoruz. Biz çiftçilerin durumu çok da iyi değil. Mısır ekmek istiyoruz ama bakanlık yasakladı. Çocuklarımıza iyi bir hayat sunmak ve ekmeğimizi kazanmak için mısır ekmek zorundayız. Başka bir gelir kaynağımız da yok. Bakanlık mısır ekimini yasakladı. Ne yapacağımızı bilemiyoruz demiş. Abdülkadir Batırhan GAP projesinin bir an önce hayata geçirilmesini isteyerek şöyle şunları söyledi. Çiftçilerin en büyük sorunu GAP sorunu. Mardin'deki su kanalı yapılmıştı ama göleti hala yapılmadı. Eğer gölet yapılırsa kuyuların su seviyesi de 20-30 metreye kadar yükselir ve elektrik şirketine olan bağımlılığımız ortadan kalkar. Projenin adı var ama bir türlü tamamlanmıyor. Çocukluğumdan beri GAP, GAP, GAP deniliyor. Yaşım 50'yi buldu ama GAP bir türlü tutmadı. Bir türlü bitmedi. Evet, Kızıltepeli çiftçi Abdülkadir Bakırhan'da, Bat, pardon Batırhan'da tepkisini böyle dile getirmiş. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta <clears throat> Kızıltepe Hubatçılar Derneği Başkanı Sayın Şerif Öter'i de yayınımıza konuk etmiştik. O da çiftçilerin asıl sorunun elektrik değil, GAP, su olduğunu söyledi. GAP bir an önce bitirilirse su probleminin ortadan kalkacağını söylemişti. Ve o da mısır ekimi 2025 yılı içerisinde mısır ekiminin yasaklanacağı karara tepki göstermişti. O da bizim bir an önce suya kavuşmamız gerektiğini söyleyerek yetkililere bizim kanalımız aracılığıyla seslenmişti. Evet, çok kıymetli takipçilerimiz, bugünkü yayınımızı da burada noktalayalım. Başka bir akşam buluşmak dileğiyle herkese iyi akşamlar. Tekrar görüşmek üzere.